Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bank Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Şimdi en son şurada bir portföy almıştım. Ben 500'lerde dolanıyor. Allah kahretsin. <laughs> Allah kahretsin diyoruz. Neyse biraz belki düzelir diye şöyle hazırda tutayım. Ablam hoş geldin. Nazlı Erdoğan 135 79 87 10 30 Türk Türk. Türk Türk. Hadi bakalım. Eksi 225 179 236 217. Hadi oğlum 180 180'i gördük. Hadi oğlum. 108'i de gördük. 107 37 100 dolar 15 dolar. Çıkacaksın çıkacaksın. Hadi. İnanılır gibi değil ya. Dayı ne haber? Burak Öztürk. 432 10 86 12 10 Özbek Özbek. Hoş geldiniz Burak Beyciğim. Tüh be. Eksi 15 lira falan 300 lira çıktı ya eksi 15'lerden. Aslı Taş. 0 24 79 86 12 28 Özbek Özbek. Aslanım taş gibisiniz. Abi yapma gözünü seveyim ya. Vallahi mı ya? Bekleyeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Sabır. O elbet artıları görecek. Peki şöyle yapayım. Siz de gelin beyefendiciğim. Ver bakalım. Emir Aydın 543 21 87 09 25 Türkmen Türkmen. Emir Bey hoş geldiniz hayatımıza. Hayatımıza hoş geldiniz Emir Beyciğim. Şunu bir kapatayım da yanlışlıkla satarım atarım. Kanka buna para yatırabiliyor muyum daha? Şöyle 91 bin yatırayım. Sonra geleyim buraya. Ben neyi almıştım? ABD hazinesine. ABD hazinesi bizi mahvetti şu an.
Evet. Hepsi eksilerde dolaşıyor. Bunu en azından satabilme bir durumum var. Şu an yüksek bir rakama gelirse iyi olur. 112'yi gördüm en fazla. 95. Çok hızlı geçiyor dostlar. Bunu iyi yakalamak lazım. 135'ten. Tamam. 135'ten sattım. Tamam mı? Bir daha aldım. Hadi oğlum. Eksi 14, 26, 18, 50. 136'dan sattım abi. Bir önceki parayı da çıkarttım bu arada. Güzel oldu. 4600. 4648. Buyurun abicim. Kendinize iyi bakın. Allah, burada para kalmamış. Sana yazıklar olsun. <laughs> Ablam paraları masaya attı ya. Eyvallah. Yok mu arttıran? Peki. Buradan bir vurgun daha yapar mıyız? Buradan bir vurgun daha gelir mi? Eksileri oynuyor şu an. Bu da çok dengesiz oldu. Bir yükseliyor bir düşüyor. Bir yükseliyor bir düşüyor. Ama artıyı geçtiği anda basacağım bu arada. Bastım. 66'yı da aldım oradan. Bu arada kâra geçtik. Yani 125'in üstünde 135 gibi bir şey kazandık. Güzel oldu. Burada para var mı? Tamam. Efendim hoş geldiniz. Ne diyorsunuz? Peki. Siz nasıl isterseniz. Burada sürünüyoruz dostlar. <laughs> Fena sürünüyoruz hem de. Bak. 87.3'e kadar çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor. Gördünüz mü? Dengesizlik var. Bunda da bir dengesizlik var. Bunda kar yapabiliriz diye düşünüyorum. 119'da kar yaptım. Güzel. Gördüğünüz gibi ufak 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 artıyor paralarımız. Ama biz işlem yaptıkça da para kazanıyoruz bu arada bankada.
İşte kayıt oluştururken, para çekerken komisyon alıyoruz. Bunlar bize kar getiriyor. ABD sen hazinesi, sen düzeleceksin. Ama ben göremeyeceğim büyük ihtimal. Evet efendim, ne diyorsunuz? Teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. 50'ye kadar indirdim kendime. Okey. Burada var mı bir sıkıntı yok. Aynen devam. Abim diyor ki bana bir 5392 ver diyor. Al bakalım. Para verirken alırken bunlara saplıyoruz. Şimdi iki sandalye daha alabiliyorum. Heh, yatırımcımın masasını alabiliyorum artık. Sevgili dostlar, yatırımcıyı da alabiliyoruz artık. Hadi bakalım. Öncelikle yatırımcımın masasını bir yerleştireyim. Şimdi bu bize yatırımcı diyecek ki, kanka diyecek bak sen diyecek şuna bir para yatır, tamam mı? Atıyorum 10. günde şu kadar şu kadar olacak diyecek. Biz o 10. günde bekleyeceğiz. 247. Bu arada çok bir şey fark ediyor mu bilmiyorum. Hiç o kadar bekleyemedim demoda. Buraya bir çalışan alacağım bu arada. Kankam kimi alsam acaba? Tamam ya, ver şunu. Adam da seçtirtmiyorlar. Haber kız? Evet, dur bakayım. Yağmur Yalçın 357 02 91 10 10 bu Kuzey Kıbrıs. Bak bak bak. Ne dedin? Hangisi? Önerilen yok mu? Öyle yazıyordu sanki. Ben yanlış mı gördüm? 2500. Buyur abicim. Şurada para eksilmiş. Kız bir şey diyeceğim. Önerin yok mu ya daha? Gerçi gün bitti. Nereye önerecek?
Buyur ablam. Bize bir veznedar şart. Ah dostlar. Ablam bak bize önerilen lazım. Biliyorsun değil mi? Şu an bak burada eksilerde dolaşıyoruz. Gördüğün gibi. Hemen vereyim ablam. Değil. Şöyle 6000. Şöyle 800. Lan harikayım be. Hadi günü bitirelim. Günümüzü bitirelim. Bu arada şu bankanın da ismini bir değiştireyim abi para varken. <laughs> Heh, buradan 500 dolar karşılığında. Maxi Banco. Maxi Banco'ya hoş geldiniz. Burada rengini bir değiştirelim abi. Ha, şöyle iyi. Şeye göre daha iyisi. Dur bakalım. Şimdi ne oldu abi? Heh. Tamam. Tamam. Satalım. Önemli değil. Kâra geçeceğim nasıl olsa, dur. Ayarlayacağız onu. Al bakalım tatlım. Önerilen var mı lan? Yanlışken sattık gene de neyse. Kanka yatırımcım geldi ya, artık fazlasını yatırabilir miyim? Evet. Hadi 200'leri gördük bak. 200'leri gördük. Çok güzel gördük 200'leri. Hadi. 364. Karımızı da topladık bu arada dostlar. Karımızdan da topladık. Güzel oldu. Ne diyorsun ablam? Eyvallah. Kasa mı dolu? Toplayalım. Bunu bırakamıyorum. Bunu bırakmam. Bunu zaten veremiyorum. Bunu niye bulamıyor ya önerilen? 4200 şöyle 30 31 dedim mi lan? Görüyorsunuz. Terbiyesiz ahlaksız köpek. <laughs> Şimdi dostlar şuna bir 30.000 çaktım. Tamam mı? Çimentoya bir 50.000 çaktım. Küresel Telekom'a bir 40.000. Orta Demiryol şirketine 49.000.
Buna da bir 10.000 gönderdim. Bundan 64, 60, 29, okey. 128 okey. 10 dolar okey. Bundan da bir şeyler gelir mi bize? ABD hazinesi gene bizi mahvedecek galiba. Hadi ABD hazinesi. Hazine var ya, eşkıya gibi ya. <laughs> 703. Hemen verelim. Heh, bak. Hemen şey verdi. Öneri verdi. Ablam benim ben. Neyi verdin bakayım? Neyi verdin lan? Kıtasal kimyasal endüstri. Göster bakayım nerede? Şunu sattım 22 dolar karla. Kimyasal endüstri. Nerede abi kimyasal endüstri? Aha buldum. Kanka kaç paralık sattırabilirsin? Tamam. 7. gün. Yani ya, olgunluk günü yarın diye gösteriyor. Bakalım bize kaç para getirecek. Göreceğiz. 4705. Bir, güzel. Bir önerilen daha verdi bu arada. 295'ten bir çaktım abi. Tamam mı? 295'ten bir yakaladım onu. 159'dan da yakaladım. 30 dolar. 119. 144'ten de vurdum. Böyle böyle para topluyoruz. Böyle 2720. Milyon. Ne diyorsun abim buna? Bastım yere. 126'dan bir daha çaktım. Böyle böyle parayı topluyoruz. Pardon. Ne kadardı? 5528. Görüşmek üzere. Bankaya yatırılan parayı görüyorsunuz dostlar. Konuşmaya gerek yok.
136'dan vurdum. <laughs> Abi bu işler böyle. Oyunda bu opsiyonel var mı? Var. Ben bu opsiyoneli biliyor muyum? Biliyorum. O yüzden win-win. Ablam dedi ki sana bir önerim daha var dedi. İstiyorsan ona da bak. Ulusal öte şeyiymiş bu. Dur bakalım kaç kaymaya kadar alabileceğiz. 138'den bir vurdum abi. Ya işte bize vezneci lazım dostlar. Vezneci olursa biz bu işleri çok rahat yürütürüz. Ama vezneci olmazsa bu işlerde biz sıkışır kalırız abi. O yüzden veznecinin değeri <laughs> yüksek şu an bizde. Şu an var ya, her türlü vezneciyi okeyim abi. 130'dan da vurdum. Daha fazlasını da bekleyebilirdim ama hızlı hareket etmek istiyorum. Merve Şahin 789 01 89 06 alırım kazak kazak. Şimdi dostlar aslında olay şöyle. Bizim veznecimiz olsa biz bütün gün oturur buradan yardırırız. 130'u gördü bu arada bir an. 193. Güzel. Güzel. Çok iyi. Eren Yılmaz 987 65 81 0 Türk. Eyvallah. Banka parasını görüyorsunuz, 700 binlere kadar ulaştı. 202'den bir de şöyle çaktım. Güzel. Evet. Su Aksoy 579 24 89 0. Su Aksoy'u ben bir yerden tanıyorum ama. Nereden tanıyorum acaba? Bu arada yanlış duymuyorsam eğer deprem alarm sistemi çalıyor ama çok emin değilim. Deprem burada olmayabilir. <clears throat> Ama bir deprem alarm sistemi duydum bu arada. Güzel güzel güzel. İki tane 200'lük vurduk abi. Umarım deprem burada değildir yani yakınlarda değildir. Zeynep Kaya 345 67 90 11 30. Eyvallah ablam.
Şöyle bir kaydı durdurdum, açtım tekrardan dostlar. Şey olmasın diye. Kayıt boşa gitmesin en azından. 89 mu? Olsun. 89'dan vururuz biz de. Önemli değil. ATM'de nakit yok. Evet. Buyurun efendim. Buyurun, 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 buyurun. Neyse. En azından artık korkulacak bir şey kalmadı. Nerede olduysa da Allah yardımcıları olsun. Burada bir deprem sistemi var dostlar. Türkiye'de olmayan. Bir dakika öncesi çok önemlidir depremin. Hatta 10 saniyesi bile çok önemlidir. Burada valla hani o sistem var. O yüzden önceden alarm veriyor ama alarmın da şöyle bir durumu var dostlar. Size nerede olduğunu söylemiyor. Genel bir alarm bu. Yani Meksika'nın en kuzeyinde de olabilir, en güneyinde de olabilir. Ama şöyle bir şey var. Ben birkaç kere böyle duyup dışarı çıktığım zaman burada oldu yani deprem. Onu söyleyebilirim en azından. Evet. Hemen alayım. Aşk olsun. Para deyin ya, ben alırım. <laughs> Ablam, aferin kız. Bize güzel karlar kazandırdın ha. Şimdi 6000, şöyle bir 6307. Hadi bakalım. Yallah tazik. Buna bakmaya gerek yok artık. Günü kapatabiliriz sevgili dostlar. Pekala. Bu burada kalalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.